Merhaba. Merhaba. Bugün size astrolojiyle nasıl tanıştığımı anlatacağım. Ve tabii ki bana neler kattı bunlardan biraz bahsedeceğim, biraz konuşacağız. Ben aslında çok uzun yıllardan beri astrolojiye, daha doğrusu astronomiye meraklıydım. Daha önce sayfamda da söylemiştim. Ben çocukken Sailor Moon diye bir çizgi film karakter vardı. İşte Usagi diye bir ay savaşçısıydı. Hatta <laughs> Türkçesi T R T'de çıkardı. O zaman internet yoktu tabii. Ve ay savaşçısı, Mars, Merkür falan diye savaşçılar vardı. Çok tatlı bir animeydi. Ben de onu çok severek izlerdim. Okuldan gelince hemen koşa koşa böyle şeyi açardım, e, televizyonu ve izlerdim. Ondan dolayı o zamandan beri, ta o yıllardan beri e, inanılmaz böyle bir ilgim vardı. İnternet olmadığı için kitaplardan, ansiklopedilerden falan araştırırdım. Yani aslında esas kökleri o zamana dayanır. Ve inanılmaz bir mitoloji merakım da vardı benim. Yunan mitolojisini, işte İskandinav mitolojisini sürekli okurdum. E, Aşırı ilgimi çekerdi. Ve zaten astroloji de bunlarla iç içe olan bir e, ilim diyelim. Bilim değil, bir ilim. Daha sonra yıllar geçti, artık bir yetişkin oldum. E, tabii bu ilgim hep olsa da hobi gibi e, devam ediyordu. İşte okulumuzu bitirdik, işe başladık vesaire derken artık bu pandemi zamanı esas benim en hareketlendiği zamandır. Hatta haritamda bile bu görünüyor bu arada, yani ne zaman başladığım. Ve birden böyle bu işi arttırma isteği geldi bana. Aslında ruhsal olarak da çok zor dönemlerden geçtiğim bir zaman dilimiydi. Çok karmik karşılaşmalar yaşadığım, e, duygusal olarak zorlandığım bir dönemdi ve bir çıkış arıyordum aslında ben de. Ve e, bunun astroloji olduğunu fark ettim. Bu çok enteresandı. Hatta böyle bir e, gün benim astrolojiye olan ilgimi bildiği için kardeşim dedi ki gel arkadaşlarımla buluşacağım, sen de gelir misin dedi. Yok dedim, ben tanımıyorum, gelmeyeyim falan. Sonra dedi ki ama içlerinde bir tane astrolog var dedi. Hatta izliyorlarsa onlara da buradan çok selam, hepsini çok seviyorum. Ee, dediler, dedi ki gelir misin? Tamam dedim, geleyim bari falan. Gittik işte oturduk bir yerde. Çok da tatlı insanlardı. Muhabbet, sohbet falan. Astroloji eğitimini nereden aldın derken ben daha henüz orada tam anlamıyla ancak kitaplardan biraz okuyordum. Eğitime başlamamıştım. Sonra dedim ki ben bu işi geliştirmeliyim. Sonra işte birkaç sene boyunca eğitimler, araştırmalar, okumalar yaptım. Çok sıkı takip ettim. Bayağı aktif ilgilendim. Zaten o dönem çalışmıyordum da. Çalışmadığım için de buna gerçekten vakit de ayırabildim. Böyle olunca hani o işi bıraktığım dönem beni hem gerçekten bunalımdan kurtardı. Hem de o anlamaya çalıştım. Fakat anlam veremediğim bazı şeyleri kafamda oturtmama neden oldu. Aslında ben de artık bir olgunlaşma evresindeydim zaten. otuzlarımın artık Başları geçip gitmişti ve ikinci yarısına doğru gidiyordum. Ve artık o yüzden bir şeyleri anlandırma ihtiyacım top seviyedeydi. Ve astroloji buna büyük bir şekilde vesile oldu. Daha sonra artık bir gün ben böyle bakıyordum, sürekli ilgileniyordum. Arkadaşlarım bana bir şeyler soruyorlardı vesaire. Bir gün arkadaşım dedi ki neden bir sayfa açmıyorsun? Sen bayağı iyi biliyorsun dedi. Bu bilgiler boşa gitmemeli. Ben de ateş elementim az olduğu için açıkçası böyle girişimler yapmayı her zaman çekinirim ve zorlanırım. Bir itici güç gerekir beni itmeye. Kendi kendime çok fazla inisiyatif alamam. Arkadaşlarım da böyle beni biraz gazlayınca tabiri <laughs> caizse sayfam bu şekilde tam iki sene önce açılmış oldu. İki senedir bu sayfada sizinle birçok şey paylaşıyoruz. Bilgiler, eğlence. Zaten ben biraz mizah seven, espri seven bir tip olduğum için biraz daha mizaha kaydırdım aslında sayfamı. Ama birlikte gerçekten bu iki sene çok eğlendik. Çok güzel şeyler paylaştık. Tabii taşlamalar da oldu, hakaretler de oldu. Olacaktır. Sosyal medyanın cilvesi bu. Çekemeyenler olur, kıskananlar olur derim. Olabilir yani. <laughs> Ama bence güzel bir yere geldik. Çok daha güzel yerlere de geleceğimize eminim. YouTube'dan da böyle videolarımı paylaşıyorum her zaman sizinle. Sorularınızı her zaman cevaplamaya çalışıyorum vaktim olduğu sürece. İnşallah beraber daha çok uzun süreler yürürüz diyorum. Herkese sevgiler, iyi akşamlar. Lütfen beni desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.